Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki daha önceden Blink'ler Blackpink üyelerinin nasıl Türkçe şarkı söylediğini merak etmiş, onları uygulamadan Türkçe şarkı söyletmişlerdi ve bu olay gündem olmuştu. Şimdi de bazı Türk Blink'ler Star'da çıkan Yalı Çapkını dizisinde çalan Umutsuz Aşk şarkısını Jennie'ye söyletmişler ve çok güzel bir sonuç almışlar. Şimdi o görüntülere bakalım.
Çek kuyularda kalbim ağlar, sesini kimse duymaz. Işığı sana varmaz, sandı aşkımın.
Yani gerçekten şarkı Jennie'nin sesine tam oturmuş. Uygulamasında böyleyse gerçeğini tahmin bile edemiyorum. Eminim gerçekte söyleseydi uygulamanınkinden çok çok daha iyi söylerdi ve daha fazla beğeni alırdı. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.